Selamünaleyküm, hayırlı günler. Bugün 13 Nisan Pazar. İsparilerimiz, bunlar izmaritlerimiz, isparilerimiz. Bugün bir tane mırmır tavuk göğsüne geldi. Gerisi hepsi istavrit. Köprüde bugün en az 1000 küsur kişi sadece bu köprüye balık tutmaya gelip gitti. Kalabalık, yoğun, bayağı kalabalık köprü. Köprünün durumu, vaziyeti bu şekilde. İnsanlar tıklım tıklım boydan boya. Fikri Ustam, ben gidiyorum. Var mı bir isteğin? Galata Köprüsü'ne gidiyorum. Orada Metin abiyle buluşak.
Köpek balığı mı çekmiş?
Yo, Metin abinin yanına gidiyorum. Görüşürüz. <laughs> Hadi kolay gelsin, rast gelsin. Senin istavritleri de çekelim. Selamünaleyküm. Bir tane de mırmır burada.
Murat.
Ufak bir mırmır.
Ne resmi amına?
Selamünaleyküm. Bu da Volkan abiyle arkadaşlarının kovası. Maşallah doldurmuşlar. Hep bizim istavritler. Şimdi Galata Köprüsü'ne doğru gidelim. Bakalım ne var ne yok. Burası bayağı kalabalık. Beğenip abone olalım, takip edelim. Herkese kolay gelsin, rast gelsin.
Valla.
Kovayı dolduramamışız ama suyla doldurmuşuz.
Suyla doldurdum ya. Olsun. Olanı yeter.
Kolay gelsin, rast gelsin.